Hepinize merhaba hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalım yeni bir kanal. Destek olursanız çok sevinirim. Hiç olmazsa videolarımı bir iki dakika en az e, izlerseniz çok çok mutlu olurum. Kanalımın daha çok kişilere e, önerilmesi ve büyümesi için, yeni modellerin, yeni videoların gelmesi için sizlerin desteğine ihtiyacım var. E, şimdiden teşekkür ediyorum e, kanalıma abone olduğunuz ve izlediğiniz için. Şimdi ben kanalımda birbirinden güzel örgü modelleri, örgü teknikleri paylaşıyorum. Bugünkü modelim de Tunus işi bir model ve inanılmaz kolay bir yapım var. İster battaniye, ister yelek veya hırka, yani ne istiyorsanız bunu örebilirsiniz bu modelle. Çok da beğendim. Hemen kendime zaten e, bu modelden bir battaniye başlayacağım. Şöyle Tunus işi bir tığ almıştım ben. beş liraya tuhafiyeden. üç numara bir e, numarası var. Şöyle Alize'nin, Alize iplerin e, ipi var. Şeyini unuttum, modelini unuttum ipin. Evet, hemen başlamak istiyorum hanımlar. İki renk kullanacağım. İki renkte model kendini belli ediyor. Siz artık hangi renk isterseniz onu kullanırsınız. Pembe ve mavi tercih ettim. Şimdi ipimin şöyle başlangıç kısmını buluyorum. Dediğim gibi ne yapacaksınız ona göre sayıda zincirle başlayacaksınız. Ben on beş zincirlik bir kısımda anlatacağım ama bu modelde tek tek zincir çekmeniz gerekiyor. Yani şöyle tek sayılı zincir. Mesela ben on beş çekeceğim. on yedi, on beş, on bir, yirmi bir, işte yirmi üç, yani tek sayı, tek katlar olması lazım. Ben on beş zincirle başlamak istiyorum. Şöyle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çok sıkmıyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bir tane de çekeyim, garanti olsun. Yani on beş zincir üzerine modeli kuracağız. Onu söylemiş olayım. Şimdi Tunus işindeki klasik başlangıç tekniğini buraya uyguluyoruz hanımlar. Ee, ilk ilmeğim bu oluyor. bir. Hemen yanındaki zincire batıyorum. iki. Bakın ilmek aldım. Hemen yanına batıyorum. üç. İlmek aldım. dört. İlmek aldım. beş. altı. Ee, hemen yanına batıyorum. Bakın altı. yedi. Bakın şöyle tığımda ilmek biriktiriyorum. yedi tane yaptım. sekizinciyi batıyorum. sekiz, dokuz, on, Şöyle on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet. Sayalım bir. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Evet, on beş tane ilmek oldu. Şu fazlalık kısmı isterseniz saklarsınız daha sonrasında ya da kesebilirsiniz. Şimdi ilk ilmeği tek başına çıkıyorum. Bakın. Tek çıktım. Sonrakileri ilmek alıp iki iki çıkıyorum. Bakın bu şekilde. Klasik Tunus tekniği, başlama tekniği bu şekilde ilerliyor. Bakın sırasıyla her ilmeğin içinden geçiyorum. Bakın geçtim, ilmek alıyorum. Hem kendi ilmeğinden hem de sıradaki ilmekten geçiyorum. Bunu başa kadar yapıyorum. Evet, en baştakini de yaptım. Bu şekilde geçtim. Şimdi pembe ipimi bağlamayı göstereceğim ve pembe ipimi hiç koparmadan e, iki renkli e, ipi yürütmeyi göstereceğim. Bakın şu pembe ipimi aldım. Direkt şuradaki e, mavi ipime böyle gelişi güzel bağlıyorum. Çok da özenmeme, sıkmama gerek yok. Bakın şöyle bağladım. Ve ne yapıyorum şimdi? Şunu bağladığım bu ipimi şöyle ittiriyorum dibine kadar. Sıkılıyorum böyle. İttirdim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Evet. Şöyle dibine kadar. Artık pembe ipimi kullanacağım. Pembe ipimi bu şekilde dibine kadar ittirdikten sonra şöyle elime de ilmek dolayayım. Şimdi şöyle bunun içinden ilmeğimi geçirdim. Mavi ipi arkaya atıyorum ve artık pembe ipimdeyim. Bakın bu şekilde. Bundan sonrası biraz farklı ilerliyor. Şimdi şuradaki ilmek ve bir sonraki iki ilmeği birlikte topluyorum. İlmek çekip yukarıya doğru çıkartıyorum. Bir kez doladım. Bakın tekrardan iki ilmeği birden topladım. İlmek çekip yukarıya doğru çıkıyorum. Katlardan geçmemeye özen gösterin. Bakın. Tekrar doladım. Buradaki sırada gelen iki ilmeğin önden giriyorum. Bakın bu şekilde. Ve içine ilmek geçirdim. Bir kez doladım. Sırada gelen iki ilmeğin içinden giriyorum. Ve topluyorum. Bir kez doladım. Sırada gelen bakın önden giriyorum. Topladım. Bakın önden Topladım bakın bu şekilde. Şimdi geriye son iki tane kaldı. Bunları da teker teker gireceğim. Bir kez doladım. Buna tek giriyorum. Ve buna da başını dolamadan son kenar trabzanı gibi düşünüp o şekilde batıyorum. İlmek alıyorum. Şimdi döneceğim. Dönüşler çok kolay. İlk ilmeği tek geçiyorum. Bakın tek başına kenar trabzanımı geçtim. Şöyle sıkılıyorum. Sonrasında iki iki alarak ilmeklerimiz sıra başına kadar geliyorum. Bu şekilde toparlıyoruz ilmeklerimizi. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Bütün ilmeklerin içinden sırasıyla geçmeyi unutmayın. Evet bakın gördünüz. Şimdi ip değiştireceğiz. Nasıl değiştiriyoruz? Hemen onu göstereyim. Bildiğiniz gibi iki ip renkli ipim de şu anda bağlı. Hemen üstten mavi ipimi alıyorum. Pembe ipim geride kalıyor ve artık mavi ipime geçtim. Şöyle bir tane ilmek çekiyorum bu arada. Bir tane ilmek çektim, artık mavi ipimdeyim. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın bu ilk dibindeki kenar trabzanı olan yere asla batmıyoruz. Hemen şuradaki yanındakinin içinden girdim. Bir de şuradaki ilmekten giriyorum. Buradan mavi ipimi alıp geçiriyorum. Bir kez baş aldım. Sırada gelen bu ilmeğin önünden girdim. Bir de şuradaki ilmekten girdim. Baş aldım. Bu şekilde. Bakın yine aynı mantık. Zaten ilmekler kendini gösteriyor. Bakın buradan giriyorum. Bir de şuradakinden giriyorum. Mavi ipimi geçirdim. Bir kez başını doladım. Yine buradan girdim. Sıradaki bakın şu şekilde batıyorum. Baş aldım. Ve böyle sıra başına kadar ilerliyoruz. Devam ediyorum. Bakın bir kez başını aldım. Sırada gelen şöyle ilmeğimin ve buradaki ilmeğin içinden girdim. İlmek geçirip başını bir kez doladım. Sırada gelen ilmek ve buradan girip yaptım. Bunu sıra sonuna kadar yapıyoruz ve sıra sonunda şöyle iki tane ilmekli kısım kaldığında bunları tek geçiyoruz. Bakın bir kez doladım. Şunun önüne tek batıyorum ve çıkardım. Kenar trabzanına geldim. Oraya da tek batıyorum. Bu şekilde. Ve yukarı doğru çıktım. Yine tığınızda saydığınız zaman on beş tane böyle ilmek olması lazım. Bunları şimdi teker teker geri çıkıyorum. İlk ilmeği tek çıkıyorum. Diğerlerini iki iki alarak çıkıyorum hanımlar bu şekilde.
iki iki alarak çıkıyorum. Bakın bu şekilde modelde oluşmaya başladı. Bundan sonrası hep aynı mantıkla ilerleyecek. Hep aynı şeyleri yapacağız. Sadece kenar başlarında ilmek e, rengini değiştireceğiz. Şimdi mavi ipi bırakıyorum. Pembe ipimi alıyorum. İpleri koparmanıza gerek yok. Şöyle kenardan ipleri götüreceksiniz. Pembe ipi aldım. Pardon, pembe ipi mavinin altından alıyorum. Ve şöyle içinden geçtim. Artık pembe ipimdeyim. Bir sıra daha gösterelim. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Bir sıra daha gösterelim. Ne yapıyoruz? Bakın bu kenardaki trabzana batmıyoruz. İlk ilmeğe bu şekilde girip bir de şuradaki baş aldığımız ilmeğe giriyoruz. O kendini belli ediyor zaten. Her ikisinden bir çıkıyoruz ve bu şekilde bir kez başını doladık. Bakın sıradaki ve buradaki ilmekten girip pembe ipi geçirdik. Bir kez baş aldık. Bu şekilde. Bir kez başını aldım. Tekrardan aynı işlemi sıra sonuna kadar uyguluyorum. Bakın buradaki ilmek ve şuradaki ilmeği çekiyorum. Başını bir kez doladım. Buradaki ilmek ve buradakini çekiyorum. Bir kez doladım. Bu şekilde e, ne kadar uzunlukta yaptıysanız sıra sonuna kadar gidiyorsunuz. Sadece sıra sonunda son iki ilmeği e, yapmıyorsunuz. Bakın ben şu anda geldim sıra sonuna. Bir kez doladım. Bu ilmeği tek geçiyorum. Bir tanecik. Battım. Pardon, ilmek almıyorum. Şuradaki iki tane olarak kenar trabzanına iki ilmeği bir geçiyorum. Bu şekilde battım. Yine tığımda on beş tane ilmek oldu. Bunları da yine ilk ilmeği tek geçip e, geriye doğru dönüyorum. Ama e, burası en zevkli ve en kolay kısmı. Yani hepsinin içinden teker teker geçiyorsunuz. Bakın bu şekilde. Evet, devam edelim. Bakın. Sırasıyla her ilmekten geçmeniz gerekiyor. Eksiksiz bir şekilde. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bakın bir başa kadar geldim. Modelimiz nasıl da kendini oluşturmaya başladı. Bakın. Hemen mavi ipi alıyorum. Bakın şunu aşağıda bırakıyorum. Mavi ipi üstten aldım. Ve şu kısımda zaten şöyle oluşuyor. Hemen aldım. Bir in, zincir çekiyorum. Bundan sonrası da arkadaşlar aynı mantık. Bakın.
Bu kenardaki kısmı almıyorum. Sırada gelen şunun içinden girdim. Bir de buradan giriyorum arkadaşlar. Bu ikisinin içinden girdim. İlmek alıp çıkartıyorum ve başlıyorum. Bu şekilde bir kez doladım. Böyle sıra sonuna kadar gidiyorsunuz. İlmek alıyorsunuz ve buradaki ilmek bir de şuradaki başüstü aldığımız ilmeği böyle geçiriyorsunuz arkadaşlar. Evet, bir kez doladım. Tekrardan yine aynı işlemi yaptım. Böyle ben bunu kamera arkasında birazcık daha öreyim. Çünkü yapacağınız başka hiçbir şey yok hanımlar. Ee, hep aynı teknikleri sırasıyla tekrarlıyorsunuz. Bakın başa aldık. Sona geliyorum. Bir kez daha başa alıyorum. Sondaki iki ilmeğim kalana kadar yapıyorum. Sonda da bunları son ikiyi tek tek geçiyorum. Bakın kenar trabzanına da çift bir şekilde batıyorum ve böyle oluşturuyorum. Ben bunu birazcık kamera arkasında devam edip geliyorum. Evet hanımlar, kamera arkasında ben birazcık daha ördüm. Modelimizin tamamlanmış hali bu şekilde. Ee, sizler artık hangi boyutlarda ne yapmak istiyorsanız ona göre zincirinizi çekebilirsiniz ve modelinizi oluşturabilirsiniz. Çok tatlı, çok da hoş bir model oldu. Yakından da şöyle göstermek istiyorum. Umarım beğendiğiniz ve hoşunuza giden bir model olmuştur. Tunus işi tığla böyle güzel güzel modeller yapıp birleştirebilirsiniz. Kare şeklinde, büyük kareler şeklinde örüp birleştirip battaniye yapabilirsiniz. Ben öyle yapmayı düşünüyorum. İnşallah güzel olur. Yapabilirsem burada sizinle de paylaşırım hanımlar. Ee, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Çok ihtiyacım var buna. Teşekkür ediyorum şimdiden. Kolay gelsin hepinize.